Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisikletleri tanıtacağız. Orada var, bir tane de orada var.
Göster.
Yok. Bu benim bisikletim, şu da İran'ın bisikleti. Bir de bir tane arkadaşımızın bisikleti var. Göster bir bisikleti. Şimdi bisikletimiz arkadaşlar şu şekilde. Ümit. Dağ bisikleti, dağ projesi. Şurada MTB Project yazıyor. Koltuğu Camaro. Yani Ümit Spartan İsk Car. Dizaynı çok güzel. Kullanımı da rahat. 21 vites. Her yeri tıkır tıkır işliyor. Bunlar aldığınızda geliyor zaten. Çamurluk olur. Zilimiz geliyor. Şu takma aparatı geliyor. Bir tek suluğu alacaksınız. Aynı şekilde ayaklığımız aldığımızda geliyor. Bu şekilde. Dünkü video birazcık kısaydı. Onun için özür dilerim. Şimdi tekerler sağlam. Tekerler sağlam. Şunlar arka teker birazcık kaydığı için şey oluyor. Şimdi Ela'nın bisiklete geçelim.
Fazla.
Ya dur, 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 dur bir. Şimdi diğer bisiklete geçtik. Bu da kırmızı, bu da Ümit. Black Havoc. Havoc. <laughs> Double süspansiyon. Koltuğu rahat. Aşırı rahat. Dişli tekerlekleri güzel. Bu da 21 vites arkadaşlar aynı. Ama bunun tek farkı iki tane şey var. Süspansiyon var ve de şu çok çalışıyor. İşte öyle çok çalışıyor yani. Bu da. Çalışıyor mu la bu? Neyse boş ver. Denemiyorum.
Ne?
Frenler tutuyor.
Bakayım.
Sağlam.
Adı ne?
Böyle güzel. Dur, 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 dur,
Bakayım ne yapacağım, böyle mi yapacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi diğer arkadaşımızın bisikletine geçtik. İsmi İbo. YouTube kanalını ver kardeşim.
Arkadaşlar Öncelikle merhaba.
YouTube kanalını ver oğlum.
Benim YouTube kanalım vardı CC Huimin diye. Köpek resmi vardı ama değiştirdim.
Ben atarım, linkini bırakırım arkadaşlar.
Tanıtıyorum. Şurada
Onun bisikleti böyle. Şöyle bir göstereyim ilk önce.
Ayaklığı yok artık.
Birazcık acemiydi.
Evet, şimdi anlatmaya başlayabilirsin birader.
Arkadaşlar şurada bayrağımız var. 10 TL'ye aldığımız Yaşar'dan.
Onu anlatma.
<laughs> Tamam. Var. Windy burada şurada. Windy, Zab yazan çıkartmamız var. Arkadaşlar. Sonra şurada aynı Cracks diye bir şey var. Sonra arkadaşlar orada Tofaş şeyi var.
Paletler var güzel.
Palet var. Şu var. Bir de anahtarı koyma yerim bu var. Anahtarı koyma yeri.
Adam anahtar koyma yeri yapmış arkadaşlar. Bantla yapıştırmış bir de.
Evet, çok kötü duruyor. Burada şurada anahtar var.
Bu neyin anahtarı lan?
Bir araba bisikletin. Bir de böyle zar var. 20 liraya aldım.
Ne var?
Zar. Zar şey bir tane daha vardı da onu kullanmıyorum. Bir de şurada bir şey var. Bir de çamurluk var. Düşüyor böyle. Böyle düşüyor. Eski Salim abi vermişti. <laughs> Öyle arkadaşlar.
Bu da böyle bir bisikletti.
Bir de burada boynuz var. Ela'nın daha sabah Ela'nın şurasına girdi. Benim boynuzum girdi.
He.
Şurasına girdi. Bana arkadaşlar Zümra falan arkadaşım şey diyor. Öküz diyor bana. Bu da benim boynuzlarım.
Neyse arkadaşlar, şimdi daha şarkı koyacağız arkaya. Şimdi birazcık daha inceleyelim.
Arkadaşlar şimdi yanlayarak geliyorum. Susun.